Around the keeper, and he puts the puzzle together.
Like uh, smoke through a keyhole for Lionel Messi. Magnificent, Phil. That's all you can say about him.
Golün var mı?
Outrageously magnificent.
Gol yok daha, sıfır sıfır.
Bekliyoruz.
Tamam.
Golü kim attı?
Golüm yok abi. <laughs> Takım yok da.
Peki niye oynuyorsunuz?
Spor.
Spor.
Çakılı forvet.
Şu anda Kova kaleci ile birlikteyiz. Golü yedin. Mutlu musun?
Değilim, çok pişmanım.
Messi wants the return, gets the return off here. Messi, another hat-trick. You just don't expect him to miss.
Yaşar yapma Yaşar. <laughs> Kova Yaşar.
And that is the icing on the cake. Lionel Messi.
Olur Şahin.
Biz alırız kesin ya.
Siz hangi tarafsınız?
Karşı taraf.
Şu anda öyle görünmüyor ki gol yediniz.
Avans iki gol ya.
Gole bağlı taraf değiştiriyoruz.
Peki bundan sonraki maçlara mı bakacaksınız?
Aynen öyle.
Kesinlikle. Öğleden sonra.
Ben sakat
Destekliyorsun.
Kazanan tarafı Gökalp
Hangi taraf kazanır?
Valla sol taraf kazanır gibi gözüküyor.
Bura mı?
Messi.
I think the point you made earlier on in the game about
Messi for the hat-trick! Barcelona eight, Osasuna nil. Matching last year's result at Almeria. Another hat-trick for Lionel Messi.
Inside Messi, beautiful. Adriano on his weaker right foot, but it sets up Messi brilliantly. A cup-winning goal from Lionel. His second of the match, his third of the tie, and Barcelona with a nose in front.
Messi could take full advantage. Lionel Messi, even in the tightest of positions, he finds a gap, finds an acceleration, and yet another goal in this fantastic run since he burst onto the scene. As a precocious seventeen-year-old in the first team.
Messi, Messi.